Değerli öğrencilerimiz, yirmi üç Nisan Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Değerli öğrencilerimiz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sayın Çerkez Müselimler, yirmi üç Nisan Ulusal Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sayın Çerkez Müselimler, yirmi üç Nisan Ulusal Gençlik Bayramınız, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sayın Çerkez Müselimler ve misafirlerimiz, yirmi üç Nisan Ulusal ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun. Değerli protokol, yirmi üç Nisan Ulusal ve Gençlik Bayramınız, Spor Bayramınız kutlu olsun.